Gayrimenkul değerleme raporu, Sermaye Piyasası Kurumu ve Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu standartları çerçevesinde hazırlanan, çoğu zaman resmi işlemlerde kullanılmak üzere düzenlenen bir belgedir. Mesela banka kredisiyle konut satın almak istediğinizde banka bu raporun alınmasını talep eder. Veya yabancı ülke vatandaşı olarak Türk vatandaşlığını bir ev satın alma yoluyla kazanmak niyetindeyseniz taşınmazın iki yüz elli bin dolar edip etmediği gayrimenkul değerleme raporu ile ortaya çıkar. Görüldüğü üzere burada asıl olan taşınmazın parasal değeridir. Raporda taşınmazın tapu kaydında yer alan şerh ve beyanlardan, tabi olduğu imar kurallarından söz edilir. Fakat bunlar detaylı bir şekilde ele alınmaz. Çoğu zaman parasal değere de yansıtılmaz. Hukuka uygunda ise resmi işlemler için kullanılacak sıkı şartlara tabi parasal değerleme raporu değil, riskleri detaylı olarak tarif eden o taşınmaza özel bir değerlendirme elde edersiniz. Gayrimenkul değerleme raporu taşınmazın niteliklerini ve ona dayalı olarak bugünkü parasal değerini ortaya koyarken hukuka uygun taşınmazı satın almakla üstlendiğiniz riskleri ve riskin gerçekleşmesi halinde yaşayabileceğiniz olumsuzlukları anlatan bir gelecek projeksiyonudur.